Merhabalar. E, bu videomuzda da liste ve özelliklerine bakalım. Liste oluşturma, liste kavramı ve indis değerlerine bakalım. E, liste elemanlarına erişim, dilimleme işlemlerine bakacağız. Sonra da temel liste metotları ile birlikte daha sonra len fonksiyonu ve iç içe listeler diye devam edeceğiz. Öncelikle listeyi neden kullanıyoruz? Listeyi ya da şöyle başlayalım. Benim okul adı diye bir değişkenim olsun. Bu değişkenimde okulumun adını barındırıyorum. Cağaloğlu diye. Bir de yıl diye bir değişkenim olsun ve bunun içinde de e, yılını barındırıyorum. İyi, güzel, tamam. Burada bir değişkenim var ve bu değişkenim içerisinde ben string bir ifade tutuyorum. Burada da yıl diye bir değişkenim var ve bu değişken içerisinde integer bir ifade tutuyorum. Listelerde ise listelerde ise e, birden çok veriyi bir arada bir listede tutabiliriz ve aynı zamanda da bu verilerin aynı türde olmasına gerek yok. Farklı türdeki verileri de biz bir listede içerisinde tutabiliriz ve bu çok uzun sayıda bir veri olabilir. Şimdi e, normal değişkenlerde tek bir veri tutuyoruz. Ancak e, listelerde ise e, çok fazla farklı türden veriyi de bir arada barındırıp tutabiliyoruz. Aynı zamanda bu listeyle e, istediğimiz gibi dilimleyebiliyoruz ve sonradan eleman ekleyebiliyoruz listeye, silebiliyoruz, çıkartabiliyoruz ve e, oldukça kullanışlı bir yapı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi liste nasıl tanımlanır? Benim listem mesela şöyle önce adını benim listem diye. Benim listem diye önce adını belirledim ve listelerde köşeli parantez kullanılır. Bir köşeli parantez açıyorum ve bir köşeli parantez kapatıyorum. Buna da yanına boş liste diye yazayım. Bu yorum satırım benim. Boş liste diye. Böylesine böyle bir boş liste oluşturabiliyoruz. Hatta bu benim listem bir olsun bu. Şimdi benim listem iki diye bir benim listem iki diye bir değişken tanımlayayım ben. Daha doğrusu liste tanımlıyorum. Buna da yine bir boş liste tanımlıyorum ama bu sefer bu şekilde boş liste tanımlayabilirim. Yani isterseniz bunu kullanın boş liste olarak. Hatta bunu da yanına yazalım direkt. Bu da bir boş listedir çünkü. İsterseniz bunu kullanın. Benim listem bir de boş bir liste. Benim listem iki de boş bir listedir arkadaşlar. Daha sonrasında ise ama genellikle şunu da söyleyeyim. Bu şekilde kullanıyoruz. Hani burada list parantez aç kapa demiyoruz. Buradaki normal parantez bu arada list fonksiyonuyla boş liste oluşturulmuş. Şimdi benim listem benim listem üç diye bir atadık ve içerisinde peki başlangıçta değerler ekleyebilir miyiz buna? Evet, bir, iki, üç diye e, integer değerlerim olabileceği gibi farklı türden de mesela A gibi ya da B gibi ya da C gibi farklı türden de değişkenlerim olabilir. Ya da üç nokta on dört diye de bir değişkenim olabilir float. Bu arada <clears throat> e, noktalık sayıları, yani ondalıklı sayıları e, nokta ile ayırıyoruz. Virgül ile ayırmıyoruz. Virgül ile biz e, bu değerleri birbirinden ayırıyoruz. Bilginiz olsun. Ayırırken ondalıklı sayıları nokta kullanmaya özen göstermeliyiz.
Şimdi benim listemin içerisinde bir sürü burada farklı türden veriler barınabiliyor dedik. Şöyle bir şey yapalım. Ee, peki ben bu verileri nasıl eriştiriyorum? Erişiyorum. Öncelikle şunu yapalım. Benim listem üçü bir yazdırayım ben. Benim listem üçü bir ekrana yazdıralım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bakın listemizi bu şekilde ekrana yazdırabiliyoruz. Hocam e, bana A değeri lazım sadece. Ya da sadece üç lazım bana. Yani bir tane listemdeki bir tane elemanın değeri lazım diyorsanız eğer, bu sefer de bu kalsın burada. Aynısını bir daha alalım şöyle. Listenin tümünü yazdırmak için listenin adını yazdırmamız yeterli. Buraya da şöyle yapalım. Bir köşeli parantez açtık, kapattık. Burada da indis numaraları devreye giriyor. Her listenin e, elemanlarının indis numarası vardır. İndis numaraları sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üçüncü sıradaki, dördüncü sıradaki, beşinci sıradaki, altıncı sıradaki elemanlardır. Sıfırla başladığını lütfen unutmayın. Buradaki üç değerine ulaşmak için biz buraya gelip üç yazmıyoruz. Hayır. İndis değeri sıfır, bir, ikidir. O zaman üç değerine ulaşabilmek için ben iki yazmam lazım. Öncelikle bakın burada listeyi yazdırdım. Sonra da sadece bir tane değere ulaşıyorum. Köşeli parantezi açtım, kapattım ve indis numarasını yazdım. Bakalım. Gördüğünüz üzere önce listeyi yazdırdım, tamam. Hemen altında da sadece bir tane değere ulaşmak için bunu yaptık. Listenin mesela son elemanına ulaşmak için de şöyle bir yöntem kullanabiliriz. Mesela eksi bir dediğimizde de ya da önce sıfıra bakalım. Sıfırıncı indis neresi? Bir bakalım. Sıfırıncı indis neresi? Sıfırıncı indis doğal olarak en baştaki. Peki eksi birinci indis neresi? Eksi birinci indis ise bizim için eksi birinci indis ise listenin son elemanıdır. O da gördüğünüz üzere üç nokta on dört listenin son elemanı eksi birinci. Bu da eksi ikinci. Eksi ikinci elemana bir bakalım. Eksi ikinci elemana bir bakalım. Eksi ikinci elemana da bu şekilde ulaştık. Ee, şöyle notlarıma bir bakayım. İndis değerlerine ulaşmaya baktık. Farklı türden veri oluşacağını söyledik. Ee, şeye geçelim o zaman. Temel liste metotlarına bakalım. Şimdi bir liste şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Şunları bir kaldırayım. Şöyle bir kod göstereyim size. Print diye. Dir diye bir fonksiyon var ve bunun içine ben list fonksiyonu eğer gönderirsem bu list fonksiyonu içerisinde hangi kodlarımız var, neler, hangi metotlarımız var, bununla birlikte neleri kullanabiliyoruz, bize onu listeleyecektir. Şöyle bir açalım bakalım. Bunu da fark ettiyseniz başında bir köşeli parantez var. Bir de e, şey e, köşeli parantezi kapatma durumu var. Demek ki bu da bir liste. Bu da bir liste. Onu da ayrıca belirtmiş olalım. Şimdi buraya bakalım. Append'den sonrasında şurada hepsine metotlara bakacağız arkadaşlar. Append, clear, copy, count, extend, index, insert, pop, remove, reverse, sort. Bunlar ne işe yarıyormuş? Her birine teker teker bakacağız diyelim. Bu dir kodu da bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi bunları bir kaldırıyorum ben. Bir tane kendime bir takımlar diye Bir liste oluşturuyorum. Eşittir dedim. Köşeli parantez açtım, kapattım ve takım G S diyelim. B J K diyelim. F B diyelim. Şimdi burada benim takımlarım var. Şunu bir yazdırayım bakayım ben. Print takımlar dedim. Print takımlar dedim. Çalıştırıyorum. Evet, takımlarım buraya geldi. Tamam, güzel. Peki ben buna şöyle bir de süsleme yapayım. Ayrı durması açısından. Bunun bu arada liste konusuyla bir alakası yok. Çarpı otuz diyelim. Araya bir yıldız eklesin ve şu şekilde ekranda bir listelesin bakayım. Evet. Listemi yazdırdım. Sonra otuz tane yıldız yazdırdım. Tamam. Şimdi append'i anlatalım. Ben bu listemin sonuna istersem veri ekleyebilirim. Onu da nasıl yaparım? Listemin adını yazıyorum. Sintaksı bu şekilde. Nokta diyorum. Listemin adını yazdıktan sonra ve append diyorum. Append dedikten sonra parantez açtım, kapattım. Bir seferde bir eleman ekleyebiliriz. Bunu da bilmiş olalım arkadaşlar. İki tane argüman gönderdiğinizde bir hata verecektir. Bilginiz olsun. Şimdi bunu ekledikten sonra ben takımları bir daha yazdırayım. Eklenmemiş halini ekrana yazdıracağım. Araya yıldız koyacağım burada ve sonra ekleyeceğim append ile ve takımları tekrar yazdıracağım. Hem eklenmiş halini hem öncesinde eklenmemiş halini göreceğiz. Burada eklenmemiş halini gördük. Bakın burada sonuna bir veri ekleyebildim. İlla aynı türden olmak zorunda değil bu arada. Mesela beş gibi bir veri de ekleyebilirsiniz. Veya sekiz gibi bir veri de ekleyebilirsiniz. Bakın integer bir değer de ekleyebiliyoruz. İlla aynı türden olmasına gerek yok. Tekrar tekrar bunu söyledik. T S diyelim. Eklesin bunu. Bir sonrakinde ise insert diyelim. Insert ise insert'e bir bakalım. Hatta şöyle bir şey yapalım biz. Bu append kullanımı diyelim buna. Append kullanımı. Şurada da buna e, insert kullanımı. Insert kullanımı. Insert ise yine liste adını yazıyorum. Yine e, veri ekliyor. Yalnız indis numarasındaki yere göre e, ekler. İndis numarasına göre ekler. Çünkü iki tane argüman alır. Takımlar dedim. Nokta insert dedim. Insert. Birinci ek, e, girdiğiniz şey indis numarasıdır. Ben ikinci indisi istiyorum. Yani sıfır ya da birinci indis diyorum. Birinci indisi eklemek istiyorum ben. Sıfırıncı indisi yazar. Birinci indise benim göndermiş olduğumu virgülden sonraki mesela takımı buraya ekler ve diğerlerini öteler arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Birinci indiste benim e, İstanbul Başakşehir Kulübü olsun bakalım. Bir çalıştıralım. Tabii yazdırmadık ama yazdırmazsak sonucu göremeyiz. Şu şekilde bir yazdıralım.
Bu da insert de dediğim gibi listenin sonunda değil, indis numarasına göre ekleyebiliyor. Gördüğünüz üzere birinci indisimde benim bu yer alsın diyorum ve birinci indis. Diğer değerleri ne yaptı? Öteledi gördüğünüz üzere. Bu da indis numarasına göre eklediğini lütfen unutmayın. İki tane argüman alıyor. Bir ilk olarak indis numarasını alıyor ve daha sonrasında ise ekleyecek olduğunuz değeri alıyor. Bunu da bilmiş olalım arkadaşlar. Append ise listenin sonuna ekliyor. Listenin sonuna ekliyor. Her zaman listenin sonuna ekliyor ve tek bir tane gönderebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunları silelim. İyice karışık olmasın. İller diye bir değişken tanımlıyorum. Liste daha doğrusu. İller diye listemi tanımlayayım. İller listesinde benim İstanbul yer alsın. Bursa yer alsın. Kocaeli yer alsın. Ve son olarak Kayseri yer alsın. Tamam. Şimdi neye bakalım biz? Bu listenin bir kopyasını çıkartalım. Yani şöyle copy kullanımı diyelim. Copy kullanımı. Burada copy kullanımına bakalım. Şimdi ben iller iki diye boş bir liste oluşturuyorum. Bu benim kopyasını çıkartacak olduğum listem. Sonra iller, iller, iller ikim benim ne olsun? İller birin kopyası olsun. İller birin kopyası olsun. İller tabii ki iller bir olsun. Bu da iller bir olsun. İller birin kopyası olsun. Ve ben öncesinde şöyle print print iller biri yazdırayım ve kopyalama işlemini yaptıktan sonra iller biri tekrar yazdırayım. Özür dilerim. İller ikiyi yazdırmak istemiştim. Evet. İller ikiyi boş liste halinde yazdırayım. Kopyalama işlemi gerçekleşsin ve sonra tekrar yazdırayım. Tekrar bakalım bir. Boş listemi burada iller iki diye yansıttım, burada yazdırdım ve kopyalama işlemi yaptım. Kopyalama işlemi yaptıktan sonra ise İstanbul, Bursa, Kocaeli ve Kayseri dedim. Bu copy önemli. Ee, birbirinden bağımsız iki listeyi e, yapmak için e, bu copy'yi kullanıyoruz. Bunun detayını da derste zaten anlatmıştım. O konuda da şimdi bu videoda değinmeyeceğim. E, count ile devam edelim ve daha sonrasında bir ara verelim videoya. E, bir başka video ile devam ederiz. Şimdi şu count'u bir halledelim. Count kullanımı.
Count ise bizim bizim ee, bu arada şöyle bir bilgi aklıma geldi, şunu da söyleyeyim count'a geçmeden. Eğer bu iller dolu olsaydı, iller ikim dolu olsaydı benim içerisindeki bilgi giderdi. İçerisindeki bilgi silinirdi. Yani yeni kopyasını oluşturduğumla donatılırdı. İçerisinde atıyorum İzmir gibi bilgi varsa o İzmir yazısı gider. Sadece İstanbul, Bursa, Kocaeli ve Kayseri olurdu. Onu da ayrı bir anekdot olarak söyleyelim. Şimdi şöyle bir listeyi biraz daha genişletmek istiyorum ben. Bursa'yı bir kez daha eklemek istiyorum. Aynı değerde bir tane daha olsun. Hatta bir tane daha olsun diyelim. Count kullanımına bir bakalım. Count kullanımı ise listenin ee, elemanına göre biz bu elemandan kaç tane var onu sayabiliyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? İller diyorum. İller nokta count count iller nokta count ve hangisini diyorum? Bursa. Kaç tane var? Tabii ki bunun sonucunu görebilmem için benim doğal olarak print demem lazım. Ya da mesela A gibi bir değere bunu gönderemem lazım ki sonra print A'yı yazdırmam gerekebilir. Bakalım sonucu elde edelim. Bursa değerimiz kaç tane diye iller tanımsız oldu. Şurada iller biri demem lazımdı. Evet. Bakın üç değerini burada gördüm. Bursa değerinden üç tane varmış. Ya da bunu şurada direkt değişken kullanmadan print'in içerisine de yazarsam da yine aynı sonucu üç tane gör. Hatta bir tane daha ekleyelim bakalım Bursa diye. Kaç tane olacakmış bu değerden? Bana sayıyor. Count da bu işe yazıyor. dört tane Bursa değeri varmış arkadaşlar. Count da bu şekilde çalışıyor. Ee, şimdilik bir ara verelim. Ee, diğer videoyla devam ederiz.